Mars'a seyahat mümkündür ve insanlar zaten Mars'a uzay araçları göndererek gezegeni araştırıyorlar. Ancak insanların Mars'a seyahat etmeleri ve orada yaşamaları için birçok teknolojik, mali ve fiziksel zorluk vardır. İnsanların Mars'a seyahat etmek için öncelikle uygun bir uzay aracı ve roket teknolojisi geliştirmeleri gerekiyor. Bu araçlar insanları Mars'a taşımak için yeterli miktarda yakıt, su, oksijen ve yiyecek sağlamalıdır. Mars'a seyahat insanların uzun süreli bir yolculuk için hazırlıklı olmaları Mars'a yerleşmenin zorlukları arasında Mars'ta yaşamak için gerekli olan altyapının kurulması, atmosferin ve yerçekiminin insan sağlığına etkilerinin anlaşılması ve gezegende sürdürülebilir bir yaşam tarzının nasıl geliştirileceğinin belirlenmesi yer alıyor. Bununla birlikte Mars'a seyahat ve orat. Mars, Güneş sisteminde dünyaya en yakın dördüncü gezegendir. Kızıl gezegen olarak da bilinen Mars, ismini Roma mitolojisinde savaş tanrısı Mars'tan almıştır. Mars, dünyaya en yakın olduğu zaman yaklaşık 56 milyon kilometre mesafede ve en uzak olduğu zaman ise yaklaşık 400 milyon kilometre mesafede. Mars, dünyaya benzer bir atmosfere sahiptir ancak atmosferi çok daha incedir ve büyük ölçüde karbondioksitten oluşur. Mars'ta yüzeyinde geniş dağlar, derin kanyonlar, geniş ovalar ve buzullar bulunur. Mars'ta en büyük kanyon olan vadisi, dünyanın kanyonundan çok daha büyüktür. Mars, birçok uzay ajansı, Mars'ı keşfetmek için insansız görevler göndermiştir ve insanlı görevler de planlanmaktadır. Videomu beğendiyseniz abone